BAYRAM GÜNÜ. Bayram günlerinde şunları yapmak sünnettir. 1. Erken kalkmak. 2. Gusül abdesti almak. 3. Misvak kullanmak. 4. Güzel koku sürünmek. 5. Yeni ve temiz elbise giymek. 6. Namazdan önce tatlı yemek, hurma yemek, tek adette yemek. 7. Bayram namazına gitmek. 8. Yüzük takmak. 9. Camiye erken gitmek. 10. Giderken sessiz tekbir söylemek. 11. Müminlere selam vermek. 12. Güler yüzlü ve tatlı dilli olmak. 13. Fakirlere sadaka vermek. 14. Dargınları barıştırmak. 15. Akrabayı ziyaret etmek. 16. Din kardeşlerini ziyaret etmek. 17. Ziyarette hediye götürmek. 18. Kabirleri ziyaret etmek. 19. Sevindiğini belli etmek. 20. Sadaka-i fıtrı bayram namazından önce vermek.